Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game oynuyoruz. Evet dostlarım, Lusyus come back. Lusyus abiniz geri döndü. Bir süredir yoktu. Niye olduğunu merak ediyorsanız söyleyemem. Canlı yayınlarımı izlemiyorsun, haber alamıyorsun. İzleseydin niye gelmediğimi öğrenirdin. Evet, sık sık video atacağımız döneme girmiş bulunmaktayız. Sizleri çok özledim. Beni özlediniz mi? Ben çok özledim. Hadi görüşelim sizle.
許さない。
Tarihi fake attı. Tarihi fake! Aslanım benim. Abla bak çok hızlı konuşuyorsun ha. Çok hızlı konuşuyorsun, benim canım sıkıyorsun. Red line, green line hemen. Bandajım nereye gitti? <laughs> Önden önden depar atarsan olacaklardan ben sorumlu değilim. Olacaklardan sorumlu değilim. Öldün. Geberdin. Abla geliyorum kurtarmaya. Geliyorum seni kurtarmaya abla. Abla kurtaracağım, bir kıpırdama. Ben bu ablayı buradan geçirmem. Beni tanıyan arkadaşlar iyi bilir. Ben bu ablayı buradan geçirmem. Geçirmem. Gerekirse hasar alır ittiririm seni. 30 saniye kaldı. Galiba öldük. Sen bir git artık. Geber. Geberde. Oğlum bu nasıl bir karakter? Adam çoluk çocuk ailesini toplamış getirmiş. Abone olmamışsın. Gördüm. Hemen. Hemen abone oluyorsun ya, like atıyorsun, yorum atıyorsun. Aşağıdaki açıklama kısmından da Discord adresime geliyorsun. Evet, 10.000 abone hedefimiz var biliyorsunuz. Çekilişimiz çok güzel. PlayStation, Nintendo ve 5 kişiye de VIP. Arkadaşlar ne yapayım daha sizin için ama. Ne abone oluyorlar abi, ne like atıyorlar, ne yorum atıyorlar, biliyor musun? Ben de burada üzülüyorum kendi kendime. Ben kime ne anlatıyorum ki? Bu adamı ikide bir görmek zorunda mıyım ya? Sürekli bir karşıma çıkmalar. Neyse, ver Mona Lisa'yı. Mona Lisa ver. Özleştik ya uzun zamandır. Kolamızı da içelim. Hissettim. Mona Lisa, yanılmam. Hissettim.
Sakin ol. Lusyus sakin ol. Bir şemsiyeyi de yapamayacaksan sen niye bu oyunu oynuyorsun? Adama böyle söylerler değil mi? Şemsiyeyi de beceremiyorsan niye bu oyunu oynuyorsun? Git Barbie giydirmece falan oyna. Ne yapayım ağrıyorsa ağrı kesici iç. Arkadaşlar çok ses geliyor. Başım ağrıyor. Yapma. Neredeyiz şimdi? Fight'ta mıyız? He? Fight'ta mıyız? Oğlum ana şey değil mi bu? Bu şey değil mi? Abi senin çene neden şeye benziyor? Meraken sordum. Haydi. Ya bak. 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 Ağzına vururum böyle. Demek sen bana saldırıyorsun ha? Bir dayak da benden ye o zaman. Seni kaçırmıyorum. Bekle. Bekle. Buradan da bir çık. Onun canı çok az. O ölecek. Ağzına vurdum. Sen ne yapıyorsun burada? Kendi başına öleceksin ya. Oğlum siz şaka mı yapıyorsunuz burada? Şunun canı çok az. Şunun canı çok az. Geberdi. Senin de canın çok az gördüm, gel. Bir dakika. Şş. Lucius'la uğraşanın çocuğu olsaydı. Ana! Şimdi Peter abi. Sen miydin lan? Oğlum iyi ki ölmedim bak. Vallahi iyi ki ölmedin. Sen ölseydin ben ne yapardım burada kendi başıma? Geldi sıra Hide and Hide and Hide and Hoko Ngosumita Hakın akın. Aslanım abim her yerde, bakın görüyorsunuz mu? Her yerde, her yerde. Umarım hayat bizi karşı karşıya getirmez. Güzel insan. Hissettim. Mavi. Hayır, kırmızı. Hissettim, geldi kırmızı. Kırmızı geldi. Lusyus hislerinde yanılmaz. Bunu unutmayın. Haydi aslanlarım. Kılıcınız keskin olsun. Orada biri mi var? Peter abi. Peter abi. Korktum Peter abi.
Hayır öldürme. Bekle ben vuracağım. O benim, o benim, o benim. Peter abi. Aldık lan. Peter abi sen yaşıyorsun. Sen yaşıyorsun. Öldü mü? Sen niye yaşıyorsun? Ha ilik. Sen niye yaşıyorsun? En sevdiğim oyun. Oynamayı en sevdiğim oyun. Burada o sarı kafanın ölmesini istiyorum. Bak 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 nasıl geçmiş hemen karşıya o. Sarı kafanın hemen ölmesini istiyorum. Peter abi ölme abi. Peter abi sen yaşa abi. Tamam mı? Biz şöyle izleme penceremize geçelim mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Peter abi sakin. Biri gitti. Niye gitti? Gitti! Sarı! Sarılı defol git. Defol git. Çık. Ölmeyin. Kimse ölmesin şimdi. Kimse ölmesin. Ben geliyorum. Peter abi geçti mi göremedim. Peter abi geçmiş. Peter abim geçmiş. Hop. <laughs> Ben geldim. Eceliniz geldi. Peter abi. Aslanım Peter abi herkese tavsiye veriyor. Oğlum sen ne kadar güzel bir insansın lan. Sırada cam var değil mi? Cam var, cam. Geldik zurnanın. Lusyus sevenler burayı basit bir şekilde nasıl geçeceğini bilir. Hemen yorumlara söyleyin. Ne demiş bir Lusyus atasözü? Lucius'la uğraşanın çocuğu. Peter abi ne yapıyorsun? Saatla. Aslanım Peter abiye bakın. Ya Peter abiye bakar mısınız ya? Ya sen nasıl bir kralsın ya? Çenesine öldüm. Hayır. Peter bak senin belanı Git oyunun oyna adam akıllı. Sky Squid. Nefret ederim ayaklanmadan. Rebel'den nefret ederim. Bak Peter. Abi dedik bağrımıza bastık. Devam. Saçmalama bak, rebel yapmayın. Ne yapıyorsun?
Devam. Hayır devam. One more game. One more game. One more game. Ağlarım yapma. One more game. Ne olur one more game. Madem bak madem amacım buydu. Ama Peter'ı. Arkadaşlar ben şu kapıdan Sky Squid'e ışınlanıyorum, haberiniz olsun. Hoppa. Sky Squid'deyiz. Sky Squid'deyiz. Herkes ayağını denk alsın. Başlıyoruz. Haydi bakalım. İyi olan kazansın. Kötü olan aşağı düşsün. <laughs> Kim kime vuruyor, kim kime dalıyor. Hadi. Haydi. Haydi. Ortalık 56. Haydi. Biri gitti. Dostum sakin. Bana bulaşanın çocuğu olmuyor. Bak ben uyarayım. Sonra benim niye çocuğum olmadı deme. Aslanım benim misteri. Önüne geçeni eliyor. Adam intihar etti. Kaldık 3. Lan! Bu geri nasıl çıktı? Bu düştü. Oha bak. Karşıya geçiyoruz hadi. Biz at değiliz ha. İnsanız. Ağzına vurdum. Çok tehlikeli burası ya. Burası çok tehlikeli. Çok iyisin. Aşağı düştü. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Böyle anlaşamayız. Bir tane daha vurur muyum? Eğer bunu yaparsam kesinlikle düşürürüm. Hadi be. Biz at değiliz kardeşim. İnsanız. Gerekirse ben intihar ederim. At mıyız lan biz? At mıyız kardeş? Evet dostlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki Ink Game videomuzda görüşmek dileğiyle, unutmayın. Lusyus bir dünya markasıdır. Görüşmek dileğiyle.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna